Bir sosyalist arkadaşlarım. Bugün Vata'ya gidiyoruz, değil mi? Bugün Vata'ya gidiyoruz ablamda. Arkadaşlarım, abim, ablam, bugün Vata'dayız. Arkadaşlarım, abim, ablam, bugün bilgisayarı inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarı aldım. Leven yazıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hadi. Çalışıyor. Ses. Açıldı. Evet arkadaşlar. Bilgisayar aldım. Minecraft. Korku müziği buraya koydum. Başka Minecraft burada arkadaşlar. Şu kalsın. Önemsiz. Evet arkadaşlar. Böyle işte bilgisayarım. Google var. Hepsi var burada. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Atmayı, beğenmeyi unutmayın. Tuşa bir Muhammed Oyun Portalı 2 giyiyor. Yeni video attım. Görüşürüz.